Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hafta sonları herkes evde olduğu vakitlerde özellikle kahvaltıya ne hazırlasam diye düşünerek vaktinizi boşa harcamayın. En az malzeme ile en doyurucu, en basit gıdayı şimdi hep birlikte hazırlayacağız. Bugün ben pişi yapmaya karar verdim. Bunun için malzemelerim oldukça az ve yapımı oldukça kolay. 1 adet yumurta, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozu kullanıyorum. Hamurum ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar un ilavesiyle hamurumu güzelce yoğuruyorum. Masamın üzerine alıp elimle toparladıktan sonra hamurumdan portakal büyüklüğünde bezeler kopararak çok kalın olmayacak şekilde açıyorum. Ve bir bardak yardımıyla yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Bütün hamur malzemesi bitene kadar hamurumu aynı işlemi uyguluyorum. En son kalan parçayı halka şeklinde veyahut da bütün bir şekilde elinizle yuvarlayarak da pişirebilirsiniz. Bütün malzemelerimi bir tepsi içerisinde toparladıktan sonra yağ tavamın altını açıyorum ve pişilerimi teker teker birbirine değmeyecek şekilde kızgın yağın içerisinde kızartacağım. Dikkat edin, ocağınızın başından bu esnada ayrılmamanız gerekir. Çünkü ince ve çok çabuk pişecek olan bir pişi olduğu için hem vaktinizi almayacak hem de yağın içerisinde yanmasını engellemek için başında beklemeniz gerekmektedir. Hamurumu hazırlamam, açmam, kesmem ve kızgın yağda kızartmam benim toplamda 10 dakikamı aldı. Verdiğim bu ölçülerden toplamda 3 kişilik bir aileye yetecek kadar pişi çıkmaktadır. Malzeme miktarını aynı oranda arttırırsanız daha da doyurucu kalabalık sofralara daha fazla pişiler hazırlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bana destek olmak için paylaşacağınız her video benim için çok önemlidir. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun, mutlu hafta sonlarınız olsun. Teşekkür ediyorum.